Dünyayı Irak'a taşıyoruz. Taha Kargo, Ekopazar'ı sunar.
Şimdiki durağımız ise İç Anadolu bölgesinin yıldızı her geçen gün parlayan dinamik şehirlerinden Konya'nın modern ilçesi Yunak.
Şimdi ise objektiflerimizi Konya'nın 26 bin nüfuslu şirin ilçesi Yunak'a çeviriyoruz. Günden güne büyük bir değişim süreci içerisine giren bu modern kenti daha yakından tanımaya ne dersiniz? Sözü Belediye Başkanı Yusuf Bayat'a bırakıyoruz.
İlçemiz Yunak, Konya'ya 190 kilometre mesafede, Ankara'ya 185 kilometre, Eskişehir'e 165 kilometre, Afyon'a 150 kilometre mesafede olan ilçe merkezi nüfusu 9300, köylerle birlikte 6 beldemiz, 30 köyümüzle birlikte 26.000 civarında bir nüfusa sahibiz. Kilometre olarak Konya'nın 3. büyük ilçesi olduğunu zannediyorum. 2000 kilometre kare toprak yüzölçümü var. Yeni Büyükşehir yasasıyla birlikte artık Yunak'ta metropol ilçe konumuna gelecek 2014 seçimlerinden itibaren.
Altyapıdan ulaşıma kadar birçok alanda hizmet ve yatırımların gerçekleştiği Yunak, Konya'nın kendini değişime en çok adapte eden ilçelerinin başında geliyor.
2009 Mart'tan itibaren, 30 Mart'tan itibaren seçimde vaat ettiklerimizin hemen hemen %95'ini yerine getirdik çok şükür. Herhangi bir eksiğimiz bulunmamakla birlikte ama daha mutlaka yapılacak çok işler var ilçemizde. Bunun yanında İller Bankası vasıtasıyla şu anda kanalizasyon hizmetleri yapılıyor. Yeraltı kanalizasyon hizmetleri. Akabinde biter bitmez tekrar arıtma projesi var. İnşallah onun da en kısa zamanda ihalesi yapılıp bir yıl sonra ilçemizin hizmetine sunulacaktır. Bunun yanında belediye olarak kendimiz hizmetlerimiz devam ediyor. İşte araç parkımızın %75-80'ini yeniledik. Geçmiş dönemdeki kalan araçlarımızın hurdaya çıkardık. Onları mekaya gönderdik bir kısmını. Bir kısmını da önümüzdeki günlerde göndermeyi düşünüyoruz. Biz 2004'te geldiğimizde önümüze bir hedef koyduyduk. Yunak, bu aslında bu Ankara-Antalya yolu projesi ya da Polatlı-Akşehir yolu projesi. Bu biz geldiğimizde 2,5 kilometresi yapıldıydı. Şu anda büyük bir kısmı, yani bizim hedeflediğimiz 35 kilometre dedik. Yani Yunak'tan birimler mevkisi dediğimizde bir yaylalarımız var. O mevkiye kadar 4 yola ulaştırmaktı. Çok şükür bunun büyük bir kısmı gerçekleşti. Bu yapılan çevre yolu da ekstradan bir hizmet, yani karayollarının bize yani Karayolları Genel Müdürlüğü'nün Yunak'a ekstra bir hizmeti oldu çevre yolunun yapımı. Bölgemizde araç parkımız geldiğimizde mesela en basitinden Yunak'ta bir itfaiye aracı yoktu. Vardı ama tam teşekküllü değildi. Şu anda 5 katlı binalar var, 4 katlı binalar var. Merdivenli olmuyordu. Sıkıntı vardı. İlk onu bertaraf ettik. Şu anda bir tane itfaiye aldık, 24 metre merdivenli. Artı işte kimyevi söndürücü, araç kesici, bir sürü ilk müdahale, kazalara müdahale bir şekilde düzenli bir itfaiyemiz var. Artı onun yanında bir arazöz yaptırdık ağaç sulandırmak için bölgemizde şu anda 5000'e yakın ilçe merkezine top akasya diktik. Kısmet olursa biz devam edersek ilk işimiz Yunak'ımıza bir kültür merkezi kazandırmak olacak. Diğer taraftan sosyal sportif faaliyetlerimiz var. Yunak'ta şu anda halterde Yunak bölgesi baya baya bir konuma geldi. Konya'yı temsil açısından geçen Aydın'da yapılan yarışmalarda bir Türkiye birincisi, takım halinde de Türkiye ikincisi oldu Yunak ilçemiz. Yunak Amatör Spor Kulübümüz var. Belediyenin kontrolü altında, belediyenin finansmanı altında yarışmaları sürdürüyor. Bu da ikinci amatöre çıktık bu sene inşallah. Şimdi şu anda sahamızın ihalesi yapıldı. Suni çimlendirme işi inşallah bu 1-2 aya kadar başlayacaklar. Gençlerimize daha iyi bir spor alanı sunacağız. Aşağıda kapalı spor salonumuz var. Orada bir fitness salonu kurduk. Saunasıyla birlikte beraber. O da aktivitelerimiz devam ediyor.
Sanayileşmenin yok denecek kadar az olduğu bölgede halk geçim kaynağının %70'ini tarım ve hayvancılıktan sağlıyor.
Sanayileşme yok denecek kadar az. Sadece 3-5 tane yem fabrikamız var. Artı geri kalan da genelde %75 tarım. Tarım kısmı genelde ağırlıklı. Hayvancılık da tekrar yeni yeni canlanmaya başladı. O da kooperatifler vasıtasıyla kooperatifleşiyor köylerimiz. Şu anda Sosyal Yardımlaşma Fonu'ndan dolayısıyla desteklemeyle, Tarım Bakanı'nın destekleriyle beraber 6-7 tane civarında kooperatifimiz oldu. Her kooperatifin yaklaşık 250-300 tane büyükbaş hayvanı her haneye 5-6 tane düşecek şekilde dağıtılmış durumda. Köylülerimiz bunu bir artı geçim kaynağı olarak işte tekrar bir şeye, ticari bir şeye atıldılar. Bazıları geçimini sağlıyorlar. Genelde tarım, hayvancılık ve şeker pancarı yönünde bölgemiz geçimini bununla idame ediyor yani.